Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle işte herkesin indirdiğimiz oyun baş oynuyoruz arkadaşlar. Avustralya'yı seçtim arkadaşlar. Bir de İsrail'i seçtim arkadaşlar rakibim olarak. Ve hemen maça geçelim arkadaşlar. Herkes yorumlara Dünya Süper Lig geri döndü. Yani artık kazanan futbol oynuyoruz. Eskiden sadece bir video kazanan futbol yapmıştık arkadaşlar. Ve çok beğenmiştiniz o videoyu arkadaşlar. O yüzden bugün sizlerle bu videoyu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen oynayacağız arkadaşlar. Çok vaktimiz yok. Kaptı topu şimdi İsrail'ler gidiyorken Junisco gitti. Kaptı topu. Çok sert foul değil ama foul yine. Alaba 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 alaba. Alaba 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 alaba. Arkadaşlar artık videomuzda komik komik şeyler yapabilirim arkadaşlar. Şut. Ve hadi gol olsun. Ah kaleci, sen niye tutuyorsun ki o şutu? Yiyeceksin yiyeceksin. Aha. Ya sanki dünyanın en kötü yemeğini yiyormuş ya. Tövbe tövbe. Ye şu golü. Ye şunu. Ye şunu artık. Oğlan bu kaleci usta kaleci. Kim lan bu kaleci? Muslera falan mı lan bu? Yoksa Buffon mu? Yahu ye şunu ya. Güzel şut çektim şu an. Heh, sonunda be. İki saat ne yapıyoruz biz burada? Ve ya ilk yarı bitti sandım be. Bu da bu da. Hadi. Bu da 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 bu da. Ay ya kaleci ye şunu artık. Top da kapamıyorlar bizimkiler. Olay. Ya orta yapsana. Ya değişin değişin. Top kap. Ya değişin ya. Gel lan. Oh. Uy gol yiyecektik. Pas ver. Sen de arkaya ver. Ulan bu da bu da. Neye verdin? Uy çok güzel şut. Oo kaleci kaleci kaleci. Kaleci kaleci bitirdi bizi kaleci. Tamam, ilk yarının sonucu bitti arkadaşlar. İlk yarının sonucu Avustralya bir.
Arkadaşlar yarın Türkiye versus kimle, hangi takımla yapabilirim bilmiyorum. Avustralya ile yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki Süper Lig videosunda onu yapacağım. Yeme kaleci. Helal Almer. Sevdim seni. Dur arkadaş. Hadi be. Lan. Evet arkadaşlar, şarjım bittiği için özür dilerim. Şu anda görebiliyorsunuzdur umarım. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda ben aldım. Faul değil ya. Ben olsam kaleye vurdum arkadaşlar. Ya ben olsam kaleye vurdum orada. Şimdi ya versene pası ya. İki saat ne yapıyoruz biz burada? Ver. Ver. Şut çek. Ulan nereye çekiyor şutunu? Çöp. Dağlara taşlara gitti. Dağlara taşlara gönderdin sen tabii. Arkadaşlar umarım görebiliyorsunuzdur video. Şarjım bitti ama bir şey olmaz arkadaşlar. Şarjım dolu gelmeliydim. Suç benim arkadaşlar. Ama arkadaşlar görmeniz lazım. Çünkü görebiliyorum ben. Böyle. Güzel arkadaşlar. Şu anda gitti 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 gitti. Gitti, vurdu ve gol. Sonunda ikinci gol. O kaleci. İkinci golü de yemedin. Aynı oyuncudan, aynı oyuncudan. Uyut. Alaba'ya, Alaba. Alaba'ya pas gelmedi bu sene. Vur oradan. Kaleye. Ya golü mü oluyor? Gol, gol, gol. üç sıfır. Rekor gol attım arkadaşlar. İnanılmaz bir gol. Arkadaşlar videonun başlığını bu koyacağım. Vah, güzel pasta ama. Çok güzel bir gol attım arkadaşlar az önce. Sen de vur. Ya. İki tane efsane gol mü değil. Arkadaşlar çok güzel iki tane gol oldu arkadaşlar ve herkese bay bay. Bu videoya on iki like gelsin. Herkese bay bay.